İki batarya veriyoruz. Onun dışında kullan.
Peki Ali, sen hiç kullandın mı bu? Sözünü kestim ama. Kullanıyor musun?
Tabii ki.
Bir çantan bile sensin ya.
Evet.
<laughs> Peki.
Ee, siz de takdir ederseniz sadece yön biliyor. Bu cihaz sadece ekranı kaydırarak buluyorum ve çift tıklayarak onaylıyorum. Kullanım bunu göre yönlendiriyor. Ee, yani görme engellilerin gören göz cihazında sağa ya da sola dön kavramı ikinci planda. on ikinin e, ne kadar çaprazında on bir, ne kadar çaprazında iki var.
Peki. Hadi bakalım. Torundan mı geldin? Torundan.
Merhaba, belediye başkanı.
Var. Onu oraya göre getireceksin. Yerine otursun. Oğlu mu? Oğlu yani.
Sen de gel. Eşi.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Tamam mı? Başkanım da burada, bak belediye başkanımız da. Artık bizim devletimizin, ülkemizin, hükümetimizin geldiği aşamayı gösteriyor. Toplumun her kesiminde belli sıkıntıları yaşayan her insanımıza devletimizin şefkatli elinin uzandığının en temel göstergesidir bu. Bu cihaz sanıyorum belki dünyada vardır ama beş on sene önce hayal dahi edemediğimiz gelişmeyi gösteriyor. Eğer kullanmayı da eğitim anlamında biraz özveri gösterir de tam öğrenirsek bazı sıkıntılarımızı, yani yerel bazda fiziki şartlarımızı düzeltirsek sizin görmeyen gözlerinizin gören ayağı ve eli olacak. Bizlere düşen kamu görevlileri olarak, seçilmişler ve atanmışlar olarak da bu niyetleri en iyi şekilde ortaya koymak ve vatandaşımıza en iyi hizmeti sunmak. Bunun da bilincinde olarak hareket ediyoruz. Ben inşallah bu aletlerin sizin hayatınızı kolaylaştırma anlamında katkı sağlayacağını düşünüyorum. Ümit ederiz ki bu cihazlarla değil, inşallah Allah şifa verir. Bir e, tedavi anlamında bilmiyorum, bu süreçte yaşayanlar vardır belki. Kendi doğal şekilde görmeniz mümkün olur. Bu temenniyle hepinize saygılar sunuyorum.
Güzel bir uygulama. İnşallah biz de Gümüşhane Belediye Başkanı olarak yine e, sizler için elimizden ne gelirse onu fazlasıyla yapmaya hazırız.
Haritalara girdi.